Artık bu zulüm politikanızdan, bu baskı politikanızdan vazgeçin. Bölgenin neredeyse her kentinin elli derece sıcaklığa vardığı böylesi bir mevsim koşullarında bu halkın öfkesini üzerinize çekiyorsunuz. Her koşulda ve her şekilde başta DEDAŞ işçilerinin ve emekçilerinin haklarının ve hukuklarının korunması ve güvenceye altına alınması için ortaya koymuş oldukları çabanın ve eylemin yanında olduklarımızı bir kez buradan belirtiyor ve DEDAŞ'ı buradan bir kez daha uyarıyoruz. Halka yönelik, üreticilerimize ve çiftçilerimize yönelik uyguladığınız bu politikalardan derhal vazgeçiniz diyoruz.
Urfa'da, Mardin'de, Diyarbakır'da, Batman'da halka çöreklenmiş, halkın barınma, elektrik ve su sorunlarını gasp eden bir şirket haline gelmiştir. DEDAŞ'ın zulmünü özellikle sıcaklığın elli dereceyi, altmış dereceyi bulduğu kentlerde yazın elektrik kesintilerini gerçekleştirerek, yine ekonomisinin tarıma dayandığı kentlerde elektrik kesintileri gerçekleştirerek, tarlaların sulanmasını engelleyerek, çiftçinin emeğini gasp ederek, çiftçinin emeğinin tarlada yanmasına sebep olarak yıllardır bu topraklarda bir zulüm şirketine dönüşmüştür. Biz bu şirketin bir yandaş şirketi olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Halkı ve çalışanlarının haklarını değil, yandaşı koruyan iktidar bir kez daha patronların yanında durduğunu göstermiştir. Bakın, günlerdir DEDAŞ emekçileri eylemdeler. Eylemle gerekçeleri asgari ücret, çalışma koşullarının düzeltilmesi, asgari ücretin üzerindeki asgari ücretin zam, maaşlarının asgari ücretin üzerine çıkartılması, özlük haklarının tanınması, neredeyse cumartesi pazar dahil olmak üzere tüm tatil günlerinde çalışarak, çalıştırılarak emekleri sömürülen işçi ve emekçiler haklarını talep ediyorlar. Peki DEDAŞ bu hakları vermek yerine ne yapıyor? Partimiz ve Urfa Milletvekili arkadaşımız Ferit Şenyaşar'ın işçi, işçi arkadaşlarımızla dayanışma esnasında yanında duran emekçi arkadaşlarımızı kod kırk dokuzla işten çıkartma tehdidinde bulunuyor.
En hafifinden DEDAŞ'ın yaptığı ayrımcılıktır. DEDAŞ'ın yaptığı yandaşçılıktır. Ne olursa olsun bizler, her bir vekil arkadaşımız, her bir partili arkadaşımız haksızlığın, zulmün, adaletsizliğin, emek sömürüsünün karşısında haklının yanında, mazlumun yanında durmaya devam edecektir. Hiçbir baskı, hiçbir tehdit bizi bu zulme karşı mağdurun yanında durmaya engel olamayacaktır. DEDAŞ'ın yapacağı şey işçi arkadaşlarımızın haklarını teslim etmektir. İşçi arkadaşlarımızın özlük haklarını tanımaktır, tanımaktır. İşçi arkadaşlarımızın maaşlarına zam yapmaktır. Düşünün, insanların açlık sınırında yaşadığı, çalışırken bile açlık sınırında yaşadığı bir ekonomik kriz karşısında K D V zamlarının, akaryakıt zamlarının alıp başını gittiği bir yerde zam istemekten, emeğinin karşılığını istemekten daha doğal bir hak olamaz. Ama iktidar ve onun yandaşları, patronlar bu talepleri yerine getirmek yerine işçi arkadaşlarımızı, hak talep edenleri sırf bizimle yan yana durdukları için işten çıkartma tehdidinde bulunuyorlar. Kimi iş, iş, hiçbir işten çıkartma tehdidi işçi arkadaşlarımızın haklı davasına gölge düşüremez. DEDAŞ'ın yetkilileri nasıl ki tarlalarda, evlerdeki elektrik kesintileriyle halkın hakkını, yaşam hakkını, sağlık hakkını engelliyorsa, üretimi, çiftçinin emeğini gasp ediyorsa, tarlada kurulmasına sebep veriyorsa, şimdi aynı şekilde çalıştırdığı işçinin ve emekçinin de hakkını gasp etmeye çalışıyor. Ama biz buna müsaade etmeyeceğiz. İşçi arkadaşlarımızla beraber bulunduğumuz her yerde, sokakta, her yerde direnmeye ve en haklı sözümüzü söylemeye devam edeceğiz. Bizler haklıyız ve bu haklı, bu haklı mücadelemizde zalime karşı mutlaka kazanacağız ve buradan DEDAŞ yetkililerini uyarıyoruz. İşiniz ayrımcılık yapmak değil. İşiniz bir milletvekiliyle ya milletvekiliyle yan yana duran işçiyi işten çıkartmak değil. Sizin işiniz bu topraklarda elektrik ihtiyacını karşılamak, işçi arkadaşlarımızın özlük haklarını tanımak, taleplerine kulak vermektir. Aksi halde bir yandaş olmaktan öteye gitmeyeceksiniz, patron olacaksınız ve bu topraklarda Bütün patronlar kaybetmeye mahkumdur. Çünkü işçi arkadaşlarımızın, emekçi arkadaşlarımızın direnişi, halkımızın haklı mücadelesi hiçbir zulme, hiçbir faşizme müsaade etmemiştir. Bundan sonra da müsaade etmeyecektir. Buradan bir kez daha yetkilileri de uyarıyoruz. Grev bir haktır. Zam istemek bir haktır. Sendikal mücadele bir haktır. Bunu engelleyenler suç işliyor ve derhal Urfa Savcılığı, Urfa Emniyeti işçiler hakkında işçileri tehdit eden, işten çıkartmayla tehdit eden yetkililer hakkında derhal işlem başlatmalıdır. Burada anayasal bir suç işleniyor. Grev hakkı engellenmeye çalışılarak elektrik, su gibi barınma hakları, temel ihtiyaçlar engellenmeye çalışılarak bir anayasal suç işleniyor ve bu suça ortak olmayın. Bu suçu işleyenlerden hep birlikte hesap soracağız. Bu ülkede hukuk, adalet mutlaka ve mutlaka elbette ki tesis edilecek. Herkes bağımsız, tarafsız yargının önünde işlediği anayasal suçlardan kaynaklı, emek sömürüsünden kaynaklı mutlaka hesap verecektir. Bunu da buradan bir kez daha not düşüyoruz. Herkes bunu bilsin. Bu devran dönecek. Bu ülkede birçok şey değişecek ve suçlular mutlaka hukuk ve adalet önünde hesap verecek. Ve bizler de sahada işçi arkadaşlarımızla, emekçi arkadaşlarımızla, kadınlarla, gençlerle dayanışarak mücadele edip haklarımızı istemeye, haklarımızı korumaya devam edeceğiz. Tekrardan geldiğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.